Haftalık burç yorumlarımız 26 Temmuz 1 Ağustos arası burçlarımızı neler bekliyor diyoruz her burcumuza başlarken, ama tabii ki siz sevgili kovalar. Evet kovalar, geçtiğimiz tabii yükselen veya ay burcu kova için özellikle yükselen burçlar dinlesin. Geçtiğimiz hafta bir ay tutulması, dolunay gerçekleşmişti. Zaten dolunaylar genelde ay tutulması etkisi yaparlar. Onu da hiç unutmamak lazım. Ne zaman bir dolunay gerçekleşse bütün burçlarımızda dolunayın tüm etkileri %50 ay tutulmalarıyla birlikte aynı etkileşimin içine girerler. Yani siz ay tutulmasında ne yaşarsanız dolunayda da yaşarsınız aynı etkileri. Şimdi sizin burcunuzda geçtiğimiz hafta bir dolunay gerçekleşmişti. Bu da sizin hala üzerinizdeki etkilerini sürdürüyor. Dolunaylarda bir şeyler başlar, biter, yenilikler başlar. Bir şeylere karşı tepki gösteririz, sinirli olabiliriz, öfkeli olabiliriz, cazip olabiliriz ama bir şeyin had safhasını, uç noktasını yaşarız. Yani dolunay zamanı insanlar ve çevremizdeki insanlar bizde bu bir etkileşimi görür. Bir gerginlik gelir üzerimize ya da büyük bir arzu ve istek gelir. Evet, kovaların kişisel evinde ve fiziksel evinde gerçekleştiği için işleri içlerine sığmıyor, her şeyleri olsun istiyor, enerjilerini yüksek tutuyorlar. Evet, kovalar bu konuda özellikle şanslı dönemlerinden birini yaşıyorlar. Peki sevgili kovalar, baktığımız zaman haritanızda daha neler gerçekleşecek? Bu arada Jüpiter ve Neptün Balık burcunda retro yapıyor. Bu sizi hala etkiliyor. Parasal anlamda etkiliyor. Satürn de sizin retro yapıyor burcunuzda. Bu da sizi etkiliyor. Yani 3 tane büyük element, gezegen, birisi sizin burcunuzda retro yapıyor. Diğeri de para evinizde. Neptün ve Jüpiter para evinizde. Ama bu size artı da getiriyor. Dolunayla birlikte Satürn üzerinde olduğu için bu dolunay bir anda öfkelendiniz, geçmişinizi düşündünüz, eskileri düşündünüz, artık eski kurallarınızı ihlal etmek istiyorsunuz. Diyorsunuz ki artık geçmiş geçmişte kaldı. Ben artık ben olmak istemiyorum. Çok farklı bir çehre ve farklı bir yapıyla insanların karşısına çıkmak istiyorum ve eski hatalarımı yapmak istemiyorum. Bunda da gayet çok haklısınız. Özellikle maddi konularla ilgili konuları gözden geçirin bakalım sizlere neler sağlayacak. Bu ara ayın Perşembeye kadar Merkür Yengeç burcunuzda. Merkür'ün Perşembeye kadar Yengeç burcunda olması sizin çalışma evinizi düzeltiyor. Aynı zamanda bağlantılarınızı kuruyor. Birlikte iş yaptığınız insanlarla duygusal ya da Düşünce bazında güzel görüşmeler, konuşmalar yapıyorsunuz ama Perşembeden sonra ve tabii ki Merkür sizin zıt burcunuza geçiyor ve Güneş'le birlikte hareket ediyor. Bir anda ilişkileriniz, enerjiniz yükseliyor, tavan yapıyor. Hatta ilişkiler konusunda biraz daha egonuz yükseliyor. Ego aslında yükselse de yükselmese de var olması gereken bir duygu. Çünkü ego olmadığı zaman biz işimizde başarılı olamayız. İşte sevgili kovalar, egonuzu en iyi şekilde, güçlü bir şekilde kullanacağınız alanlar karşınıza çıkacak ve ilişkilerinizde hakim olacaksınız. Perşembeden sonra bir hakimiyet duygusu var. Bu arada Venüs hafta boyunca sizin 8. evinizde. Yani sevgili kovalar, parasal karşıt finans evinizde. Oradan para gelecek, oradan anlaşmalar. Tabii ki 30'undan sonra Cuma günü de Mars geçtiği zaman orada bir çalışma, para harcama, parayı kullanma, yatırımlar, kafanızdaki düşünceler, durmadan bir parasal bir hareketlenme var. Zaman zaman tabii ki beklenmeyen harcamalar da söz konusu. Ona da dikkat edin sevgili kovalar. Pazartesi günü Ay sizin burcunuzda. Salı ve çarşamba maddi konular çok çok önemli olacak. Perşembe ve cuma bol bol gezmeye başlayacaksınız. Özellikle yakın çevrenizde konuşacağınız konular çok önemli olacak. Cumartesi ve pazar çok dikkatli olun. Bazı konularda asla ödün vermeden özellikle ailenize karşı inatla düşüncelerinizi savunacaksınız. Ama aileyle birlikte ortak bir yapılanmanın içine de girebilirsiniz. Çünkü Venüs Mars'ta Ay muhteşem bir senkronize olma durumları söz konusu diyoruz. Ve sevgili kovalarımıza da güzel bir hafta diliyoruz.